Düğün çorbası için haşlanan kemiklerin suyu süzülerek alınıyor. Ardından düğün çorbasına girecek etler çıkarılıyor.
Evet, görmeyin. Efendim çok emin ellere teslim ettiğimi söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Buyurun.
Yapma Nesrin!
Efendim hayırlı uğurlu olsun. Alın bıdış gel arkadaşlarını.
Eyvah!
Hülya'ya lazım olur bu tezgah. Arkadaşlarına ver canım.
Bana bir pasta sözü vermen lazım. Gitti bizim pasta.
He he de kim kime değil mi? Bir daha nerede göreceksin sen bunu ya?
Böreğin içine girecek patatesler küp küp doğranıyor.
Ben gidiyorum. Sana bol şans. Gönlüm bugün senden yana.
Teşekkür ederim.
İnşallah güzel olsun. Su gibi aksın geçsin.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Teşekkür ederiz.
Lezzetlerine lütfen bakınız.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki, tabii ki.
Mangalı önce yakacaksın.
Evet, evet.
Ama kurumasın etin, soğumasın. Onu sıcak ve tazeliğini, freshliğini, yumuşaklığını koruması, muhafaza etmesi lazım.
Hı hı, onu ayarlayacağım. Hı hı, evet.
Hı hı.
Ama beyti, şimdi biraz şanslısın, üstüne yoğurt ve sos gelecek çünkü.
Aynen.
Evet.
Onu güzel ayarlayacağını düşünüyorum.
Evet, inşallah.
Ve efendim gidiyorum. En güzel günler, en güzel. Hayır canım, geleceğim. 2 saat sonra görüşmek üzere. Hadi başarılar.
Tabii, görüşmek
Görüşürüz. Teşekkür
Şişler burada.
üzere.
ederiz.
Hadi bakalım
Tamam, teşekkür
Sağ olun.
mikser.
ederiz.
Zuhal Hanım,
Ekibin yer sana da düşer belki. Arkada çünkü buraları krem olmuş insanlar gördüm.
ben annemizin eşi Ragıp abiyle konuştum. Miksercim merak etme, pasta, börek, çörek ne istersen gönderirim dedi.
Elbette, feda olsun her zaman.
Mahsus değil mi?
Gerçekten tanıştım.
Gerçekten eşim geldi. <laughs> Buradaydı.
Demin ben bir beyefendi gördüm gözlüklü.
Evet, evet, evet benim eşim de.
O muydu?
Beni Amasya'ya da bekliyorlar. İstediğim zaman gidebilirmişim.
Şimdi gitsene.
Zaman için ağırlarız.
Vallahi. Gerçekten yol masrafım benden.
Bizim kebaplarımızı bir yesin ondan sonra gidecekse gitsin. Yoksa eksik olur.
Hayır hayır, bugün yesin. Yani bugünden sonra alın götürün.
Yesin.
Yarın finalden sonra Amasya'ya götürebilir misin rica etsem Hülya?
<laughs> Seve seve götürürüz.
Şu arkadaşımızı.
Vallahi o market alışverişinden sonra bilemedim şimdi.
Otel yol benden.
<laughs> Eyvah.
Ha, bugün Hülya'ya nasıl davranacağınla çok ilintili.
Yani.
Bu hafta kebaplar çıksın, hafta sonu kesin giderim.
Ya hafta sonu değil. Bir hafta kal, bak havalar güzel. Bastonga yazlarındayız. Bak hala hava güzelken güneye müneye insene.
Ben burada çok mutluyum Zuhal Hanım.
Akyaka makyaka. Kitesurf yapsana, uçar gidersin belki de.
Zuhal Hanım, burada hem orman havası hem de deniz havası var.
Olmadı, yemedi. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Bay bay.
Hoşça kalın Zuhal Hanım. Hanımlar,
Evet.
Evet.
Zuhal Hanım gitti.
Evet, kaldık biz bize.
Hadi sen de git.
Ben buradayım gelin hanım, beni kolay kolay gönderemezsin. Böreğin içine girecek patatesler kızarırken hamuru da yoğrulmaya başlıyor. Anneciğim, ilk gün 6 puan verdin.
En yüksek ben verdim, 6 verdim.
Adile Hanım da 7 verdi.
Adile Hanım da 7 verdi, evet. Benim puanım düşük değildi. Yani lezzetleri güzeldi aslında ama
Biberi eksikti anneciğim.
menüsünün eksik olmasına rağmen 6 verdim ben.
Hülya, biberi eksik geline kayınvaliden 6 puan verdi.
Yani bir biber için de puan kırılmaz zaten, bence iyi.
İyi mi yaptı sence?
Bence ben anneme en başından söyledim. Herkese hak ettiği puanı vereceksin. Ben burada haksız olarak kazanacaksam hiç kazanmayayım yani.
Fatma Hanım Biraz sanki puanları dengesiz veriyor. Bana öyle geldi.
Bu arada ailece fırıncısınız değil mi?
Evet.
Bu arada çok güzel hamur yoğuruyorsun. Bunun bir sırrı var mı?
Ben ekşi mayalı ekmek de yapıyorum. Ona da bir heves başlamıştım. Bu hamurdaki en önemli şey gluteni ortaya çıkartmak. Onun için de hamuru çok güzel bir şekilde yoğurmanız lazım.
Peki hamur yoğurmanın bir yöntemi var mı?
Yani herkesin yöntemi farklıdır. Ben avuç içiyle bastırarak yapıyorum. Kimi insan daha farklı şekillerde yoğurur. Benim annem daha farklı şekilde yoğurur mesela.
Börek ve lavaş hamuru yoğrularak istenen kıvama geldikten sonra bezelerine ayrılıp cam tepsiye alınıyor. İzlerken en çok neye kızıyordun?
Benim en sinirlendiğim şey bilmedikleri bir şeyi olmamış demeleri.
Kayınvalideler mi?
Ya kayınvalideler yapıyor. Daha önce yememiş, bilmiyor. Ama bu olmamış. Yediniz mi diyorlar. Hayır, yemedik. Olmadığını nereden biliyorsun? Damak tadıma uymadı. Evet, lezzeti bana göre değil diyebilirsin. Olmamış diyemezsin bu durumda.
Ara yemek biber sarması için közlenen kapya biberler fırından çıkıyor.
Aa, kapı çalıyor.
Hanımlar, birini mi bekliyorsunuz?
Evet.
Kimi bekliyorsun?
Yeğenim gelecek.
Ben geldim.
Aa, İremciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Çiçeklerinizi getirdim.
Ay çok teşekkür ederiz. Sağ olasın. Teşekkürler.
Merhaba.
Sarılamıyoruz da maalesef.
İrem, çiçek mi getirdin?
Çiçeği ben getirdim.
Geldin, evet.
Çiçeği sen mi yaptırdın?
Biz yaptırdık, evet.
Anneciğim sen salona götürebilirsin. İrem, Hülya senin teyzen mi oluyor?
Evet.
Benim teyzem.
İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Evet, ben İstanbul'da yaşıyorum. Okuyorum burada.
Ne okuyorsun?
Radyo, televizyon ve sinema okuyorum Marmara Üniversitesi'nde.
Bizim meslektesin desene.
Aynı zamanda bir internet kanalında çalışıyorum.
Teyzen güzel yemek yapar mı?
Teyzem çok güzel yemek yapıyor. Teyzem yemek yapmayı seviyor. Ben yemeği seviyorum. O yüzden çok iyi bir ikiliyiz. <laughs>
Aynen öyle.
Madem bu kadar güzel yemek yapıyor, peki planlamayı neden kötü yaptı?
Planlaması muhtemelen iyidir.
Az önce biberleri de yaktı.
Biberler yanmadı. Neresi yandı?
Bayağı yandı işte.
Kabukları soyulacak bir kere.
Aynen öyle. Onları öyle koymayacağız.
Lütfen.
Böreğin içine girecek pastırmalar doğrandıktan sonra patateslerle bir araya geliyor. Ardından tuzu ayarlanıyor.
Teyze ben gidiyorum. Çok kolay gelsin size.
Tamam canım benim. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Teşekkür ediyoruz.
Ayaklarına sağlık.
Anneciğim, hangi kayınvalideyle enerjin tutmuyor?
Ya Birsen Hanım evet. Çok çok bağırarak konuşuyor ve çok ağır sözler söylüyor. Ben hiç böyle şeylere gelemiyorum ve sevmiyorum da böyle şeyleri ben.
Herkesin yaptığı, verdiği puanlara müdahale etmek zorundayım çünkü haksızlıklar oluyor.
Herkese çok müdahale ediyor evet. Herkes istediği puanı da verebilir, istediği şekilde de konuşabilir.
Hatta Adile Hanım'a sen yorum yapamıyorsun ben yapayım dedi.
Ay evet ya çok ayıp yani. Niye yapamasın o insan da Kendini gayet güzel ifade edebiliyor yani.
Beni diyorlar kendini savunamıyor diyorlar ama ben çatır çatır da kendimi savunuyorum yani. Onlar gibi bır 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 hiç susmuyorum mu ya?
Yanlış yorumlar yapılıyor. Benim işte çiğ köfteleri havaya uçuşturuyorlar. İşte kuyruk yağını yüzüne sür diyor. Ben buna bir Adanalı olarak sessiz kalamam.
Soğan ve sarımsaklar ne içindi?
Sarımsaklar kebap için, soğanlar da sarma için.
Sadece beyti olarak belirtmiş. Yanında neyle sunacak? Lavaşı olacak mı? El açması mı yapacak? Hazır eğer alırsa eleştiririm yani.
Anneciğim, tokat yaprağı mı onlar?
Evet, tokat yapraklarımız.
Dün Beyhan Hanım kara lahanaya ne dedi?
Asma yaprağı, sonra pazı oldu o.
Beyhan Hanım gerçekten bilmiyor olabilir mi?
Yani bu bunca yıllık ev hanımı bazı şeyleri ayırt etmesi lazım. Bilemiyorum niye öyle yaptı.
Yemekleri kötü gösterip az puan mı vermek istiyorlar acaba?
Anne bu pirinç iyi mi?
Olabilirler.
Onların kara lahana dediği bizim pazı yaprağımız. Öyle bir şeydi. İlk defa tattım ben onu.
Yaprak sarmanın iç harcı için pirinçler yıkanırken salataya girecek yeşillikler sirkeli suda bekletiliyor. Ardından beytinin kıymasıyla karışacak sarımsaklar doğranıyor.
Bu sarımsak sıkacağım 50 yıllık annemden kalma yadigar. Sofrada da göreceksiniz, bardaklarım kristaldir. Aile yadigarıdır.
50 yıllık bardak mı kullanacaksınız?
Onlar benden daha büyüktür o bardaklar.
Hülya, 10 yıl önce evlenmiştin değil mi?
Evet, 10 yıl önce evlendim.
Anneciğim, 10 yıl önce saçlarınız nasıldı?
Sarışındı ve uzundu.
Bakın sevgili seyircilerimiz, Fatma Hanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.